Bi dene bence'den tuzlu kurabiye tarifi. iki yüz elli gram tereyağı ya da margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir buçuk yemek kaşığı elma sirkesi, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, iki adet yumurta. Yumurtalardan birinin sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz. dört buçuk su bardağı kadar un. Katı ve sıvı yağı yoğurma kabına alıp karıştırarak birbirlerine geçmelerini sağlıyoruz. Yumurtalardan birinin tamamını, diğerinin ise sadece beyazını ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Karıştırma işlemini sürdürürken sirkeyi, tuzu, şekeri ve kabartma tozunu ekliyoruz. Homojen bir kıvam aldığında kontrollü bir şekilde un ekliyoruz ve yumuşak, ele yapışmayacak bir hale gelene kadar yoğuruyoruz.
Yoğurduğumuz hamuru on beş dakika kadar dinlendiriyoruz. Dinlendikten sonra hamurdan küçük parçalar koparıp istediğimiz gibi şekiller veriyoruz. Ben farklı şekiller verdim. Gerisi sizde. Hazırladığımız kurabiyelerin üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürüyoruz ve isteğe göre çörek otu ve susam serpiyoruz.
Önceden ısıtılmış yüz yetmiş ila yüz seksen derece fırında altlı üstlü pişiriyoruz. Kıyır kıyır bayatlamayan kurabiyelerimiz servise hazır. Deneyeceklere afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak bildirimleri açarsanız yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz.